Sudur, balıklardır, topraktır, insandır, yaşama mücadelesidir. Tabii ki hepimizin arasında farklı farklı düşünsel farklılıklarımız olacaktır. Bunlar bizim ortaklıklarımız olsun. Kesinlikle burada bir siyasi tartışma konusu söz konusu değil. Ben Akçakoca'da altın madeni gündeme geldikten bugüne kadar Akçakoca'daydım. Özellikle bu konuda da açığa çıkmasında ilgili olan arkadaşlara yardımcı olmaya uğraştık. Kolektif bir şekilde, ortak bir şekilde. Bu sorun sadece Akçakoca'nın sorunu değil. Bizler, daha doğrusu bu Karadeniz, Batı Karadeniz bölgesi bilmediğimiz, tanımadığımız güçler tarafından bir hedef halinde, hedefe oturtulduk. Nasıl bir hedefe oturtulduk? Şöyle bir şey. Bizim toprağımıza göz koydular. Bizim ağaçlarımıza göz koydular. Bizim sularımıza göz koydular. Dolayısıyla bizim yaşamımıza da göz koydular. Çünkü siyanür insan öldürüyor. Siyanür ağacı öldürüyor, kurbağayı öldürüyor, kuşu öldürüyor, kurdu öldürüyor, bütün canlıları öldürüyor. Böyle bir süreçte son yakın bir dönemde 225 tane altın madenine ruhsat verildi. Burada gidecek olan şu: bu dağ gitti mi, bu fındık gitti mi, bu su gitti mi senin yaşam hakkın yok, yaşamın yok. Burada sizlere bir aktivist, bir çevreci olarak şunu söylemek istiyorum. Artık Akçakoca'nın mücadelesi Alaplı'nın, Devrek'in, Ereğli'nin, Yığılca'nın, Çilimli'nin ya da Ordu'nun, İliç'te ölen insanların mücadelesinden farklı bir mücadele değil. Buna kendimizi ikna etmediğimiz takdirde biz bu mücadeleyi bugün kaybetmiş demektir. Şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Hiç birbirimizle tartışmayalım. Birbirimizin siyasi kimliğini falan araştırmayalım. Vay öyle konuştu, böyle konuştu. Bir şey var. Hedefimizde altın firmaları var ve altın firmalarına ruhsat verenler var, peşkeş çekenler var. Eğer bu ruh haliyle hareket edeceksek Akçakoca'yı vermeyeceğiz. Doğru mu? Doğru. Verecek miyiz? Hayır. Verecek miyiz? Hayır. Karadeniz'i verecek miyiz?
Hayır.
Teşekkür ederim.
Bu sorunu nasıl geliştiğinde arkadaşlar zaten arkadaşlarımız aktardılar. Burada siz yaşıyorsunuz, sizler biliyorsunuz. Sizlere biz, ben adım Mehmet Toker, Kocaeli'den geliyorum. 22 yıldır TÜRÇEP'in de Yürütme Kurulu üyesiyim. TÜRÇEP'in kurucularındanım, Türkiye Çevre Platformu'nun. Hemen hemen Türkiye'nin 81 vilayetinin tamamında dolaşıyoruz, görüyoruz. Aynı şey şu anda Anadolu coğrafyası resmen bir işgal altında. Yani biz Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda atalarımız, dedelerimiz kurtarmışlar, kanlarını verdiler, canlarını verdiler. Bu sefer toplarıyla, tüfekleriyle gelmiyorlar. İşte altın için geliyorlar. Suları özelleştiriyorlar, onu özelleştiriyor, bunu özelleştiriyor, gidiyorlar. Şimdi burada problem şu. Çetin çok doğru bir şey söyledi. Dedi ki bu işin özü önce burada yaşayan arkadaşlarımız.
Yani bu arkadaşlarımızın önderliğinde biz tüm Türkiye'yi, tüm bölgeyi, tüm Türkiye'yi burayı sahiplenmek üzere seferber etmek için buradayız. Ama biz sizin bir adım önünüze geçmek istemiyoruz. Geldik sadece hem olayı bir yerinde görelim istiyoruz, hem de tüm Türkiye'de yıllardır sürdürdüğümüz, edindiğimiz birikimlerle İliç'te bundan 4 yıl önce bütün müdahaleleri televizyonlarda izlediniz. Her şey yalan dediler. Her şey yanlış dediler. Oradaki arkadaşlarımız her türlü müdahale zamanda yapmaya çalıştılar ama sonunda yaşadık. Şu anda Türkiye'nin neredeyse bütün coğrafyasının İliç'e döndürme yolculuğu var. Yani bu İstanbul'u da su veren bir alan, bütün Marmara'ya su veren bir su kaynaklarının olduğu bir yer. Burada yaşayan arkadaşlarımızla birlikte. Onun için hem önce burada yaşayan arkadaşlarımızın, sonra bu bölgede yaşayan arkadaşlarımızın, sonra tüm Türkiye'nin sorunu bu. Sadece burada değil, dediğimiz gibi birçok bölgede var. Biz Türkiye Çevre Platformu olarak yüzlerce tüm bölgelerde kurulmuş bölge haritalarımızda bu bölge insanının sonuna kadar yanında olmak için buradayız. Bunu bilmenizi istiyorum. Ve bu bölgeyi ne pahasına da bu coğrafyayı emperyalistlerden nasıl kurtarmışsa bizim siyasi boyutumuz bu. Bu ülkeye işgale gelenler, paralarıyla gelip işgale gelenlere karşıyız. Bu ülkenin hiçbir siyaset yapısı yok. Bizde her partiden arkadaşlarımız var. En sağdan en sola. Her birimiz yan yanayız, buluşmuş durumdayız, duyarlıyız. Gelecek kuşaklara karşı kendimizi sorumlu tutuyoruz. Ama biliniz ki eğer durduramazsak, eğer önümüzdeki süreçte bu süreci durduramazsak torunlarımıza kalmayacak. Yaşadığımız süreç içerisinde biz de yaşayamaz hale geleceğiz. Biz de yaşamımızı sürdüremez hale geleceğiz. Çünkü olayı çok hızlandırdılar. Sanki yağma edilecek bir alan varmış gibi üşüşmüş durumdalar. Buna hep beraber karşı duracağız. Öncelikle buradaki yerel arkadaşlarımızın bu işe mutlaka baş koyması lazım. Biz de gövdemizle, başımızla bu bölgenin yanında olacağız. Batı Karadeniz Çevre Platformu'ndaki tüm kurum, tüm platform üyesi arkadaşlarımız burada bundan sonra sizinle beraber nöbette olacaklar. Kolay gelsin. Yolumuz açık olsun arkadaşlar.
Bu arada bir de ben bir şey söyleyeyim.
Civarında bilinen altın geçiriliyor. Ondan sonra belli alanlarda yüklenmez bir şekilde yaşanmaz hale geliyor. Bu
Halkı olarak bu madenleri, madencileri burada istemiyoruz. Asla çoluk çocuğumuzun haklarını onlara yedirmeyeceğiz. Torunlarımızın haklarını yedirmeyeceğiz. Asla buralara gelemeyecekler.
Aferin sana. Canımız pahasına savunacağız ne olursa olsun. Bu kadar.
Evet, hazır. 3.